Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz ayakkabı alırken deri mi deri değil mi diye tereddütlerimizi gidermekle ilgili bir video yapacağım. Abone olursanız memnun olurum. Destek vermiş olursunuz. Bu kanalı ayakkabıcılık üzerine, ayakkabı tamirciliği üzerine ilgili bir kanal yapmak istiyorum. Dolayısıyla bununla ilgili istediğiniz videoları iletirseniz yapmaya çalışacağım. Abone olursanız çok memnun oluruz. Geliştirmiş oluruz. Devamlılığı sağlanmış olur. Evet, ayakkabı almaya gidiyoruz. Ayakkabı alırken deri mi deri değil mi satıcıya soruyoruz. Satıcı güvenilir mi güvenilir değil mi? Birçok böyle şey oluyor. Yani tereddütler oluyor. Bunlara hiç gerek yok. Bizim yapmamız gereken ayakkabının üstünde olur, etiket halinde olur, altında olur bu işaret. O şu resimde gösterdiğim işaretler. Evet, şu üstteki işaretler, şu %100 deri işareti, şu amblem, yani şu %100 deri gösteren bir işaret. Yani şu, yani hayvanın yüzülmüş deri kısmı gibi. Evet, bu işaret de öyle. Fakat bu anlamak için şunu yapmak gerekiyor. Şu üstünü işaret ediyor. Mesela burada deri diyor, bakınız. Şurada şu dokuma işareti varsa doğal tekstil malzeme veya yapay suni olabilir. Altını da baklava dilimi şeklinde görürseniz o suni taban demektir. Bu şekilde bu malzemeler, bu etiketlere bakarak %80, %90 doğru bir ayakkabı almış. Bu etiketler genellikle doğrudur. Pek yanılma payı olmaz. Örneğin şu ayakkabıda üstü deri, şeyi deri, içi deri. Bak gördüğünüz gibi şimdi göstereceğim. Evet, şurada. Evet. Üstteki işaret deri diyor, içi deri diyor. Alttaki işaret ise şu işaret. Bakın. Suni. Bu ayakkabı suni. Altı yani lastik demektir. Bu baklava dilimli şeklinde. Evet, şimdi bir kösele ayakkabıyı gösteriyorum size. Bunun işareti de burada. Bakınız. Evet. Üstünü, şurada üstünü gösteriyor. Deri işareti var. İçini gösteriyor. Deri işareti var. Altını gösteriyor. Deri işareti. Evet. Doğal bir deri malzemesi bir ayakkabı. Şimdi bunu dediğim gibi ben dahi 30 küsür yıllık ayakkabıcıyım. Öyle bir deri imal ediyorlar ki suni deri gerçeğinden ayırt etmek zor. En sağlamı, en doğrusu bu etiketlere göre hareket ederek ayakkabı almada büyük faydalar var diliyorum. İyi günler diliyorum.